Edirne'de Saraçlar Caddesi'ndeki bir çekici üzerinde bulunan lüks otomobil vatandaşların ilgisiyle karşılandı. Lüks otomobili yurt dışından getiren çekicinin sürücüsü, Edirne'de çorba içmek için mola verdiği sırada lüks otomobilin bulunduğu çekiciyi trafiğe kapalı olan Saraçlar Caddesi'ne park etti. Çekici üzerindeki lüks otomobili gören vatandaşlar hemen cep telefonlarına sarılarak otomobilin fotoğraflarını çekti. Kimi vatandaşlar ise otomobil önünde hatıra pozu verdi.
Çekmeyin arabayı, babamın arabası o. Babamdan getirdim arabayı. Yeni mi geldi abla bana? Yeni mi geldi?
Bir süre sonra sürücünün gelmesiyle üzerinde lüks otomobilin bulunduğu çekici meraklı bakışlar arasında caddeden ayrıldı. Lüks otomobilin Türkiye'de hangi ile gittiği merak konusu oldu.